Evet.
Şimdi İbrahim Başkan'ın Kocaelispor taraftarını seviyor. Benim kendi şahsım İbrahim Başkan'la ben dernek yönetimindeki arkadaşlarımızın İbrahim Başkan'ın istedi, istediğim zaman görüşüyor. Sağ olsunlar da İbrahim Başkan taraftarın Kocaelispor'u yönetimine aldığı dönem on yedi hafta Kocaelispor'un her şeyini İbrahim Başkan verdi.
Evet.
Kimse Büyükşehir Belediye Başkanı millet çok kamuoyuna yaptı.
Yardımcı oldu o sene.
Ya Hayrettin abi, ben şimdi bana diyorlar niye böyle? Şimdi Sırpların olayı vardı.
Evet.
Bu Kocaelispor'un yirmi küsür milyara sebep üç puanı silindi. Arkası altı puan silindi. Takım gidecekti. O beş yüz milyarı veren ne sayın valimizdir ne diğer o zamanki yönetici. O parayı verdiren İbrahim Başkan'dır. Onu başka kimse mimse değil. İbrahim Başkan'ın kendisi gerçekten çok iyi insan. İki dudağından
Kent, kent konut üzerinden o paranın aktarıldığını biliyorum ama Spor Toto Teşkilatım'dan o kaynak çıktı. Ben öyle biliyorum.
yok, İbrahim Başkan'ın şeyi var. Kendisi çıkmadı.
Biliyorum İbrahim Başkan.
O zaman Kocaelispor'da yenecek ekmek yoktu abi. Senin de yanlışların var o zaman. Kulüpte ekmek yokken diyordun tesislere ekmek taşınıyor. Halbuki yoktu.
Evet.
O dönemlerde en iyi yaşayan adam bugün Kocaelispor'un kaptanını yapan Hamza. Hamza.
Evet.
Yani belediyenin Kocaelispor'a karşı bir taraftara karşı şeyi yok abi.
Problem yok.
O konuda yok yani. Olsa abi bizden niye?
Bir hata yaptınız, özür dilediniz.
Biz İbrahim Başkan'ın evine gidip oturduk. Gittik hanımın elini gördük. Biz insanlardan görüş, zihniyetimizi de biliyorlar abi yani. İnsanların şeyi değil. İbrahim Karaosmanoğlu bizi en iyi bilen insan odur. Zaten bizim saygımız da İbrahim Başkan'adır. Koca...
O, o zaman neden e, tekrar eskisi gibi olmuyor?
Abi şimdi bizim de hatamız var. Kamuoyunun hatası yok mu?
Nedir?
Adam kupayı kaldırdı, adama küfür edildi. Adam niye kupayı?
Evet.
Kardeşim bırakın, adam para veriyorsa destekte, alkışta kaldıracak, onun hakkı en doğal.
Evet. Kupayı da kaldıracak.
Türkiye'nin her tarafında bu. Tepki verirdi. O zaman abi bizim bizim basınımızın da bazı medya patronları da bu Kocaelispor'un günahın en büyük mebali de onlardır.
Ki ki o kupayı da gönüllü kaldırmadığını ben biliyorum mesela. Evet.
Onlar da tabii abi ben çoğu patronu biliyorum.
Patronlar mı?
İbrahim Başkan'ın değil değil.
Gazete spor müdürleri değil ama değil mi?
Ka- gazete patronları.
Patronlar.
Ben çoğu patronu iyi biliyorum. Gazetede de benim kendim geldiğim isim vermeme gerek yok. Gazeteye çıkar diyordu. Gazetede İbrahim Karaosman'ın kupalı resmine hakaret edenler vardı. Bugün şimdi ben onları iyi biliyorlar.
Çok çok fazla ileri gitmeyelim.
Yok girmiyorum Hayrettin abi.
Bizim de bizim de maaşlarımız falan biraz sıkıntıya girmesin.
Ben ama Kocaelispor'u siyasi dahil edenle medyamızdır. Herkes kendi şeyinden Kocaelispor'un üstünden oba gösterirdi belediye. Kimse şimdi bu, bu kentte kimse Kocaelispor demediler yani siyasetçiler. Gidin kardeşim deyin yol yapılmıyor. Onunla ilgili gidin konuşun. Kocaelispor'un üstünden hep belediye. Yani siz de bir destek verin. Kimse de destek vermiyor Hayrettin abi.
Yani yapıcı olması gerekirken biraz yıkıcı olduk diyorsun.
Tabii abi.
Biraz öyle oldu aslında. Evet.
Ama geçmiş artık hep diyoruz abi, geçmişe gitmeyelim artık. Geçmişe gitsek zaten geleceği göremeyiz.
Doğru.
Artık
Transfer yasağını konusuna gelelim buradan sevgili Özgür.
bu konuda işte bütün kent olarak şampiyon olacağız. Sefa Başkan. Sefa Başkan hak eden değeri olan Kocaelispor'un kendi malını Kocaelispor'a verecek abi.
O zaten tesisleri satarsak bu sorun da olmaz dediğiniz gibi.
Devir verecek, belediyede imar verir, belediyede imar verir. Kocaelispor'un tesis kalkmadan imkanı yok zaten abi.
Evet.
Yani borç belli. Şimdi Kocaelispor Kulübü'ne bakıyorsun üç tane yöneticinin sırtından gidiyor. Kimse destek meslek verdiği yok abi.
Vallahi şu an çok zor durumdalar gerçekten öyle dediğin gibi.
Daha önce geçmişte şimdi diğer başkanların yaptığı şeyleri geçen hafta Sincanlı yayında da açıkladı.
Evet.
Geçmişte yapılanları şimdi kaldı bir tane kulüp başkanına kaldı. Yazık günah.
Değil mi?
Yazık günah. Gerçekten yazık günah. Şimdi taraftar İbrahim sağ olsun. İbo da artık yani biz İbo'yu gazeteci görmüyoruz. O da bizden beraber.
Evet.
Deplasmana gittik, sabah gittik İbo'yu gördük. Oraya gittik, o da bizden beraber.
Evet. Doğru.
Sonuçta hepimiz bir ailenin bir parçasıyız.
Amaç belli, aynı. Aynı amaca hizmet ediyoruz. Evet.
Yani bu konuda abi belediyenin yani siyasetin
Bütün bütün iş bütün iş e, Sefa Başkan da tesisleri sat verecek ve transfer yasağı kalkacak.
tabii abi
Kocaelispor kurtulacak diyorsun.
önce önce buradan C H P'li Kocaelisporlu çok şey yapanları için önce Sefa Başkan'a kelime denecek. Tesis alındıktan sonra inanın belediyede dönecek bize.
Evet.
Yani ben İbrahim Başkan inançlı adam. Biz seviyoruz, inanıyorum da şimdi otuz kişinin gittiği bir taraftarın otuz kişi bile yok. otuz kişi bile yok yani. Kendi insanları bizim maraton tribüne geldiğinde AK Parti'nin gençlik başkanlığı da o dönemde görev yaptı. Hepsini bizim içimize görürsün. Bir de öndekiler. İnanıyorum ki yani dönüş yapacaklar abi. Bu kentteki o tribüne gidenler Adana'dan gelmiyorlar. Herhangi bir İzmit'in insanı.
Evet.
Sayın Valimiz geldi. İnsanları gördü. Kapalı ablalarımız var. Çocuklarını alıyorlar. Geliyorlar rahat rahat maç seyrediyorlar. Bugün Cumhurbaşkanımız her yerde söyleniyor. İnsanları, gençleri spora. Şimdi bizde spora nasıl olacak?
Yönlendirin diye.
Bizi sporu kaldırıyorlar. Şimdi bu kentte İzmit'te yaşayan insanların bir hobisi var.
Evet.
Kocaelispor.
Doğru.
Başka bir hobisi yok. İki gün adam gidiyor, dışarıya gidiyor, deplasmana gidiyor. Bir sevdası var Kocaelispor. Ben inanıyorum ki yani kentin büyükleri de buna el atacaklar.
Edecekler. O noktaya doğru geliyoruz zaten, değil mi? Yani öyle bir inşallah.
İnşallah. Biz öyle bir temennimiz öyle, inancımız o. Bu en son başkana bu konuda yardım yapacaklarına inanıyoruz. Sayın Valimizin de futbolu seviyorlar.
Çünkü tabii transfer yapsağından önce bu Kızılyıldız dosyası var. Şu anda çok ciddi.
Bu daha önemli.
En önemlisi bu.
Aslında daha önemli.
Çünkü puan silme, küme düşürme gibi yaptırımlar var ki otuz bir Ocağı bir şey kalmadı. Bir buçuk ay sonra yüz bin dolar
Evin satılması falan sonraki iş.
belki sonraki iş.
Yani Sayın Sirmen'e o yapılabilir.
O yapıyor zaten.
Evet.
Onunla, o olabilir. Yani o yukarıdaki siyasi adım.
Ama şu anda da acil bir kaynak gerekiyor.
Ama şu anda yirmi gün içerisinde, yirmi gün bile kalmadı, on beş gün içerisinde iki buçuk milyon lira bir para gerekli.
Yok, yok. Ocak sonu abi.
Bunu da belediye ayrı abi.
Yani
Belediye, belediye bu yönetime, bu yönetim bunu hak ediyor.
Belediye, valimiz.
Bu yönetim bunu hak ediyor. İnsanlar mücadele ediyor.
Hakikaten
Buna yani yaptığı mücadelenin hakkı, buna destek vermek. Çünkü Kocaelispor şahısların değil. Bunlar gidecek. Bu kentin takımı.
tabii.
aynen öyle. Hatta belediye şunu da yapabilir. Yani biz yönetim kurulu iki buçuk milyon lirayı ödemesi gerekli ama belediye borcu üstlenirse onu taksite de bağlatabilir. Çünkü belediye belli bir merci olduğundan Kızıl Yıldız Kulübü olumlu bakar olaya. Yani o çok o parayı belli şekilde bölerek de ödeyebilir belediye. Ama bunu Kocaelispor Kulübü yönetimi ödeyemez. Ve biz ve biz çok kötü
Evet, o gücü o gücü yok zaten.
Ödeyemez abi.
durumda kalırız. Yani ayın sonunda Allah muhafaza, yani böyle kötü anlatmak istemiyorum. Futbol